Kabloya dikkat.
Abi telefonu indirelim mi biraz?
3-0'dan 3-3 değil abi. 3-1'den 3-3 oldu. Evet. Tabii ki de ilk önce futbol konuşmaktan önce bugün Bolu'da yaşanan olaydan dolayı çok üzgünüz, onu belirtmek istiyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Bugünkü maça gelecek olursak da ya tabii ki de öne geçtik. Kendi evimizde oynuyoruz. Mutlaka yenmemiz gereken bir maçtı ama tekrar Ajax'la oynayacağız. Yani hedefimize ulaşacağız Allah'ın izniyle. İlk 8'den çıkmak hedefimiz. Futbol bu ama yapacak bir şey yok. Çok çalışıyoruz. Sürekli deniyoruz. Bazen nasip olmuyor ama en kısa sürede bunun ne gerekiyorsa yapacağız bunu düzeltmek için.
Çağatay Bey.
Son iki sezonda Galatasaray savunmasıyla şampiyon olmuştu aslında. Ligin en az gol yiyen takımlarından biriydiniz. Bu sezon en büyük eksikliği geçen sezona göre farkı nerede görüyorsun?
Yani sizin de dediğiniz gibi çok kolay gol yemeye başladık. Ama savunma 11 kişiyle yapılıyor. Bunu da herkes biliyor zaten. Bunu da en kısa sürede atlatacağız inşallah. Bunun üzerine çalışıyoruz zaten. En kısa sürede atlatacağız bunu da.
Buyurun.
Abdülkerim, bu sezon Galatasaray Avrupa Ligi'nde oynadığı tüm maçlarda kalesinde gol gördü. Davinson Sanchez de oynadı bu sezon çoğu zaman tandemde. Sen savunma performansı ile ilgili hem Davinson'la olan uyumun hakkında hem de genel savunma performansını nasıl yorumlarsın?
Davinson'la iyi bir uyumumuz var ama daha önce de söylediğim gibi savunma sadece iki kişiyle yapılmıyor. Yani iki tane stoperle veya beklerle yapılmıyor. Savunma takım halinde yapılan bir şey. Elbette ki tabii ki de bizim de hatalarımız var. Yani çok gol yiyorsak en büyük suçluları biziz yani bunu stoper olarak. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi çalışıyoruz yani bunun üstüne. En kısa sürede tekrar eskisi gibi az gol yiyeceğiz inşallah. Yani hiç yemeyeceğiz hatta, öyle söyleyeyim.
Nezih Bey.
Abdülkerim, öncelikle geçmiş olsun diyelim. Güzel bir mücadele vardı aslında. Şöyle bir durum var. Tottenham'a karşı Galatasaray tarihinin en iyi futbollarından biri oynayan Galatasaray, yine ligde Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a karşı çok önemli skorlar alan Galatasaray. Ama Malmö veya Riga gibi takımlara ya da bugünkü Dinamo Kiev gibi takımlarda puan kaybeden Galatasaray var. Bu maçlar üzerinde bir oyuncular açısından bir motivasyon farkı oluyor.
Bence benim fikrim olmuyor çünkü biz takım olarak her maça tam %100 konsantre hazırlanıyoruz. Herkes tam konsantre olmuş şekilde çıkıyor. Ama bazen dediğim gibi nasip olmuyor yani. Hani bugün de nasip olmadı. Ama inşallah önümüzde bir şans daha var, Ajax maçı. İnşallah gidip onları orada yeneceğiz.
Niye götürmüyorlar?
Selahattin. Başka sorusu olan var mı? Eklemek istediğin
İskender soru.
Muslera'ya gösterilen tepkilerle ilgili ne söyleyeceksin? Sonuçta bu kulübün efsanesi.
Evet, Muslera bu kulübün efsanelerinden biri. Burada sayısız kupa, sayısız zaferler kazandı. Tepkiler illaki olacaktır. Yani taraftar yapıyorsa haklıdır. Her zaman taraftar haklıdır. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Nando çünkü çok büyük karakter. Yıllarını verdi buraya, yıllarını harcadı. O da aynı şekilde performansına %100 devam edecek. Yani her zaman Muslera bu ligin en iyi kalecisi, siz de biliyorsunuz.
Tamam. Teşekkür ederiz abi.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.